Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili gençler. Sizlerle birlikte 11. sınıf seçmeli tarih dersinin 1. dönem 2. yazılısı ile alakalı ne yapacağız? Birlikte çalışacağız. Boşluk doldurma, doğru yanlış ve çoktan seçmeli sorularla birlikte inşallah sınavı bu şekilde halletmiş olacağız. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk başta boşluk doldurmalarla başlayalım. Sonrasında doğru yanlış, sonrasında da çoktan seçmeli sorularla sınavımıza hazırlanmış olacağız. İnşallah sınavdan 100 puan, 100 tam puan alırsınız diyelim. Ve ne yapalım? Sorularımıza başlayalım. Ne demişiz? İlk Türk devletlerinde ailelerin birleşmesiyle oluşan yapıya biz ne diyorduk sevgili gençler? Uruk diyorduk. Uruk diyorduk. Aile ne demekti? Oğuş demekti. Uruk ise sevgili gençler ailelerin birleşmesiyle, yani buna kısacası sülale diyoruz. Sülale adını veriyoruz. Bunu unutmayınız. Cevabımız uruk oldu. Geldik bir diğer soruya. Selçuklu Veziri Nizamül Mülk'ün yazdığı eserin adı nokta nokta nedir sevgili gençler? Tabii ki de Siyasetname'dir. Siyasetname. Siyasetname Nizamül Mülk'ün yazmış olduğu eserin adıdır. Nizamül Mülk özellikle Alparslan ve Melikşah'da vezirlik yapmıştır. Ve Batıniler tarafından arkadaşlar şehit ediliyor. Bunu da unutmayalım. Önemli bilgi. Geldik 3'e. Osmanlı'da çocuklar okula başlarken düzenlenen törene nokta nokta denir. Ne deniyor? Biz buna amin alayı diyoruz. Amin alayı. Amin alayı çocuklar okula başlarken düzenlenen törendir Osmanlı Devleti'nde. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı'da 1899 yılında açılan ilk modern çocuk hastanesi nokta nokta hastanesidir. Bu çocuk hastanesi 2. Abdülhamit döneminde açılmıştır. Bu hastanemizin adı nedir? Bakıldığı zaman Hamidiye Şişli Etfal. Hamidiye Şişli Etfal Hastanesi gençler. 2. Abdülhamit döneminde açılan ilk modern çocuk hastanesidir. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde yaşayan halk benimsedikleri din ve mezhep esasına göre çeşitli topluluklara ayrılırdı. Bu sisteme nokta nokta denir. Bakın seneye de sınava gireceksiniz. ÖSYM'nin de sıklıkla yokladığı sorudur. Ben de Kendi çocuklarıma, yani öğrencilerime bunu mutlaka soracağım. Bu sisteme biz ne diyoruz? Millet sistemi diyoruz. Millet sistemi adını veriyoruz. Millet sistemi önemli. Sevgili gençler, ÖSYM'de sürekli soruyor. Millet sistemi unutmayınız. Din ve mezhep esasına göre ayrılıyor millet sistemi. Sakın ırk demeyeceksiniz. Irk demeyeceksiniz millet sisteminde. Neymiş? Din ve mezhep esasına göre bu şekilde ayrılıyormuş Osmanlı Devleti'nde yaşayan halk. Geldik doğru yanlışlarımıza. Ne diyor sorumuz? İlk Türk devletlerinde yazılı olmayan hukuk kurallarına töre adı verilir. Doğru mu bu bilgimiz? Evet gençler, töre ismini, töre adını veriyoruz. İlk Türk devletlerinde yazılı olmayan hukuk kuralıdır. Kaan dahil uymak zorunda herkes. Bu töreye böyle bir zorunluluk söz konusu. Türk İslam devletlerinde örfi hukuka kadı bakardı. Doğru mu? Yanlış. Örfi hukuka kim bakıyordu? Emiri Dat bakıyordu sevgili gençler. Kadı ise şer'i hukuka bakıyordu. Burada ne oldu? Cevabımız yanlış olmuş oldu. Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun'da görüşülüp karara bağlanan hükümlerin kaydedildiği deftere mühimme defteri denir. Doğru mu? Doğru. Şöyle aklınıza gelebilir. Divanda ne görüşülüyor? Mühim konular görüşülüyor. Nereye kaydediliyor? Mühim defteri, yani mühimme defterine kaydedilmiş oluyor. Aklınızda kısacası böyle tutabilirsiniz. Dörtteyiz. Tımar sisteminin uygulandığı eyaletlere salyanesiz, iltizam sisteminin uygulandığı eyaletlere salyaneli eyaletler adı verilir. Doğru mu? Doğru. Hocam bunu nasıl ayırt edeceğiz? Bunu hep karıştırıyorum. Ben şöyle bir taktik uyguluyorum sevgili gençler. Bakın, salyanesizin sonu ünsüzle mi bitiyor? Ünsüzle bitiyor. Salyanelerin sonu ünlüyle bitiyor mu? Evet. Tımar neyle başlıyor? Ünsüzle. İltizam neyle başlıyor? Ünlüyle. Şimdi tımar ünsüzle başlıyor. Salyanesiz ünsüzle bitiyor. Bakın bunu bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. İltizam ünlüyle başlıyor. Ünlüyle bitiyor salyanelde. Bu şekilde yine aklınıza tutabilirsiniz. Ben böyle ayırt ediyoruz. Ayırt ettiriyorum daha doğrusu. Aklınıza bu şekilde tutabilirsiniz. 5'teyiz doğru yanlışta. Kutadgu Bilig adlı eser Yusuf Has Hacib'e aittir. Bilgisi doğru mu? Evet. Bu bilgimiz doğrudur. Özellikle Karahanlar döneminde yazılmıştır. Tamgaç Buğrahan'a yani Ulu Kara Buğrahan'a sunulmuş bir eserdir. Kutadgu Bilig. Yusuf Has Hacip yazıyor.
Geldik neye? Çoktan seçmeli sorularımıza doğru yanlışımızı, boşluk doldurmamızı bitirdik. Sırada çoktan seçmeli sorularımız var. Bakalım neler sormuşuz. Özelliklere verilen yapılanma aşağıdakilerden hangisidir? Büyük Selçukluların en güçlü döneminde ortaya çıkmıştır. Hasan Sabbah tarafından kurulmuştur. İnsanların dini inançlarını kendi çıkarları ve kötü niyetleri için kullanmışlardır. Biz bu yapılanmaya ne diyoruz? Gençler, haşhaşilik ya da diğer adıyla batınilik. Batınilik adını veriyoruz. Hocam bu yapılanmaya kim son verdi? Gençler, İlhanlı hükümdarı Hülagü Han bu yapılanmaya son vermiştir. Bir diğer sorumuzdayız. Tarih öğretmeni Furkan Bey öğrencilerinden ilk Türk devletlerindeki toplumsal yapının unsurlarını küçükten büyüğe doğru sıralamalarını istemiş. Öğrenciler şu cevapları vermiştir. Bu öğrencilerden hangisi doğru cevabı vermiştir diye sorumuzu yöneltmişiz. Bu toplumsal yapı gençler Oğuş'la başlıyordu. Oğuş aile demekti. Uruk sülale demek. Boy sülaleler birliği. Bodun millet demek. Ve ayrıca en sonda il vardı. İl ne demekti? Devlet demekti. Burada doğru söyleyen kimmiş? Baktığımız zaman Yavuz'muş. Cevabımız A şıkkı Yavuz oldu. Oğuş, Uruk, Boy ve Budun sırasıyla bunlar olacak. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde uygulanmıştır. Kelime anlamı yurtlandırma, bir yere yerleştirmedir. Hem devletin gelişmesi hem de fethedilen yerlerin Türkleştirilmesi sağlanmıştır. Özellikleri verilen politikaya ne isim verilmektedir? Bu politikaya biz ne diyoruz? Osmanlı Devleti'nde iskan politikası diyoruz. Bakın istimalette karıştırıyorsunuz biliyorum. İstimalet hoşgörü demek. İskan ise sevgili gençler Anadolu'daki Türkmenleri nereye yerleştiriyoruz? Özellikle Balkanlara yerleştiriyoruz. Bunu unutmayınız. Yurtlandırma ve bir yere yerleştirme anlamına geliyor. Osmanlı Devleti'nde vakfın gelir kaynaklarının nasıl işletileceğine ve hedeflenen hizmetlerin nasıl gerçekleştirileceğine dair ilkelerin belirlendiği belgeye verilen isim hangisidir? Buna ne diyoruz sevgili gençler? Bakıldığı zaman vakfiye adını veriyoruz. Cevabımız A şıkkı vakfiye olmuş olacak. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde ilmiye meslek grubunu aşağıdaki devlet görevlilerinden hangileri oluşturmaktaydı? İlmiye sınıfı sevgili gençler adalet artı eğitim diyeceksiniz.
Bakıldığı zaman sadrazamlar, vezirler bunlar Seyfi sınıfı. Beylerbeyi, sancakbeyleri Seyfi sınıfında, kılıç ehli. Nişancı defterdarlar Kalemiye sınıfında. Subaşı kale koruyucuları Seyfi sınıfına. Kadılar ve müderrisler ise nedir? İlmiye sınıfındadır. Cevabımız burada E şıkkı olmuş oldu. İkinci Abdülhamit döneminde 1895 yılında kimsesiz çocuklarla engelli ve muhtaç kimsesizleri barındırmak amacıyla açılan hayır kurumuna biz ne isim veriyorduk? Biz buna Darül Aceze diyorduk sevgili gençler. İkinci Abdülhamit döneminde 1895 yılında açılmıştır. Kimsesiz çocuklarla engelli ve muhtaç kimsesizleri barındırmak amacıyla açılmıştır bu kurum. Osmanlı Devleti anayasal düzene aşağıdakilerden hangisiyle geçmiştir? Anayasal düzene biz Kanuni Esasi ile geçiyoruz 2. Abdülhamit döneminde. Hilal Ahmer Cemiyeti Türkiye Cumhuriyeti döneminde hangi ismi almıştır? Bu cemiyet, Hilal Ahmer Cemiyeti gençler Kızılay adını alacaktır. Hilal Ahtar deseydi o da Yeşilay'dı. Hilal Ahmer Kızılay'dır. Bunu unutmayınız. Bir diğer sorumuzdayız. Osmanlı Devleti'nde bir tayin işlemini veya birine vazife verildiğini gösteren ve üzerinde padişah tuğrası bulunan belgeye verilen isim aşağıdakilerden hangisidir? Buna ne diyoruz gençler? Berat adını veriyoruz bir tayin işlemi. Yani kısacası şöyle, atama belgesi gençler. Günümüzdeki atama belgesidir. Atama belgesi diyoruz kısacası Berat'a. Bir diğer sorudayız. Kanuni Esasi aşağıdaki devlet adamlarının hangisinin başkanlığındaki komisyon tarafından hazırlanmıştır? Kim tarafından hazırlanıyor? Mithat Paşa'nın yapmış olduğu, başkanlığını yapmış olduğu komisyon tarafından hazırlanmıştır Kanuni Esasi. Osmanlı Devleti'ni kurtarmaya yönelik fikir akımları içerisinde yer alan Osmanlıcılık fikir akımının temsilcileri arasında hangisi yer almaz? Ziya Paşa, Mithat Paşa, Namık Kemal, Şinasi yer alıyor ama Ziya Gökalp gençler hangi fikir akımı mensubuydu? Türkçülük fikir akımının içerisinde yer alıyor, temsilcisidir. İlk Türk devletlerinde törenin değişmeyen hükümleri arasında hangisi bulunmaz? Bunların arasında könelik var mı? Var. Adalet demektir könelik. Uzluk, iyilik demektir. Var. Tüzlük, eşitlik demektir. Var. Kişilik, insanlık demektir. Var. Ama yarlı törenin değişmeyen hükümleri arasında yer almıyor. Yarlı Tanrı'nın iradesi demektir.
13'teyiz. Yasaname-i Büzürk hangi devletin yasası arkadaşlar? Cengiz Han yasasıdır. Cengiz yasasıdır kısacası. Cengiz yasası yazalım şuraya. Peki Cengiz yasası hangi devlete ait? Tabii ki de Moğol İmparatorluğu'na aittir. Yasaname-i Büzürk sevgili gençler. Geldik 14'e. 1839 Tanzimat Fermanı ve 1856 Islahat Fermanı hangi padişah döneminde ilan edilmiştir? Hangi padişah? Abdülmecit döneminde ilan ediliyor. Sevgili gençler, bakın 1808 Sened İttifak 2. Mahmut. Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanları Abdülmecit 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet, 2. Abdülhamit döneminde ilan edilecek. Geldik son sorumuza. Yukarıdaki anayasalardan hangileri Türkiye Cumhuriyeti tarafından kullanılan anayasalar arasında yer alır demiş. Bakın Türkiye Cumhuriyeti diyoruz. Şimdi sizden ne istiyorum burada? 1. Cumhuriyet ne zaman ilan edildi? 29 Ekim 1923 tarihinde. Hocam 21 alabilir miyiz? Hayır, alamayız. Bakın Cumhuriyet'ten önce. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından Teşkilat-ı Esasiye Kanunu yani 1921 Anayasası kabul edilecektir ama Cumhuriyet'ten önce. Cumhuriyet'ten itibaren 24 Anayasası, 61 ve 82 anayasalarını Türkiye Cumhuriyeti ne yapmıştır? Kullanmıştır. Cevabımız da 2, 3 ve 4 olmuş olacak. Evet, bu sorumuzla birlikte sevgili gençler sizlerle beraber ne yaptık? Sorularımızı çözmüş olduk. Umarım sınavda ne yapacaksınız? 100 tam puan alacaksınız. Ben buna gönülden inanıyorum. Sınavınızda her birinize tek tek başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.